Evet. Hepinize merhaba. Hız kesmeden devam ediyorum. Arayı çok açtım. Bir önceki videomdan önce mi yüklenir, sonra mı yüklenir emin değilim. Evet, yaklaşık bir haftadır yoktum. E, hatta uzun bir aradan e, merhaba diyelim. Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. E, geçtiğimiz hafta bayağı rahatsızım. Hala sesim biraz e, kötü gelebilir size. Bunun için kusura bakmayın. E, ama daha fazla arayı açmamak, planın daha fazla gerisinde kalmamak için geldim. Geçen hafta gelebilseydim, e, Ona Seni Sordum. Çok istemişsiniz. Ona Seni Sordum'la ilgili çok güzel dönüşler aldım. E, çok aslında e, e, yani severek yapıyorum her bakımımı öyle ama Ona Seni Sordum e, biraz başka tarafın, yani karşı tarafın e, enerjisiyle ilgili. Ama aslında görmemiz gereken kendi enerjimiz. Ben o yüzden e, ilişkinizin simyasını daha çok e, seviyorum açıkçası. Çünkü tam bir aynalığı anlatıyor ama ben yine Ona Seni Sordum'u da e, benzer e, bir seviyede, yani benzer bir seviye yanlış olur da e, benzer bir temelde anlatmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten hepimiz birbirimize aynalık ediyoruz. Ve dolayısıyla aslında evet, o sana bir şeyleri anlatırken aslında e, kendisindekileri ya da sende görmediklerini, sende çok gördüklerini anlatabilir. Yani hep verdiğim örnek var yani beni sevdiğini düşünmüyorum. Çok ilgisiz davranıyorsun. E, peki sen kendine ne kadar ilgilisin? Peki sen kendini ne kadar seviyorsun? Tam böyle pembelerle geldim. Biraz önce Venüs Retrosu ile ilgili çok <laughs> yayın çektik aslında. Çok güzel, değer odaklı bir yayındı. Umarım katma değerli olur hepimiz için. Onu da izlemek isterseniz yine kanalın oynatma listelerinde görebilirsiniz. Bu kendimizle ilgili yani. Bütün aslında olayımız bu. Herkes bize aynalık ediyor. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla yine Ona Seni Sordum diyeceğim. Ona seni soracağım gerçekten senin adına. Ee, bakalım neler söyleyecek. Yani lütfen mesajları e, dönüştüreceğiniz şeyler gibi de düşünerek alabilirsiniz. Ama emin olun e, ciğerini sökeriz yani şu an kartlarla birlikte. Ve bir melek kartım geldi her zaman gibi. Evet. <laughs> Ya çok güzel ya. Ben seviyorum ya kartlarımızın bizimle konuşmasını. Ruhun penceresi, içsel bakış, ruhani farkındalık ve kendini keşfetme dedi. E biz zaten aslında e, az önce onu konuştuk. Biz birbirimize aynalık ediyoruz ve Ee, ne diyoruz? Kendimizi keşfederken karşı taraftan destek alıyoruz aynalık ettiği için diyorum. Ee, bu destemizi kullanacağım. Ee, ama bir destem daha var. Şimdi biraz bundan biraz ondan alacağım aslında. Ee, bakalım. Akışta şu an aklımda hiçbir şey yok. Ee, ama bakalım. Ona bir önce seni soralım. Neler diyor? Aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi bir düşünün, bir tezahür edin. Enerjilerinizi gönderin. Bakalım. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ediyorum. Unutmadan <laughs> niyetimi koyayım. Ee, ve bu çalışma, e, bu çalışma, e, bu rehberlik e, umarım e, sevgi dolu bir şekilde sana akar. E, ve burada duyduklarından çok daha güzelleri hayatında somut bir şekilde gerçekleşsin isterim. Niyetim böyledir. Evet, şimdi bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi seninle ilgili neler düşünüyor? Ben ilk olarak bunu alacağım. Hoppa. Wow. Ee, seninle ilgili gerçekten fikri zikri tam. Ee, neden diyorum? Ee, dünya kartı tamamlanmayı temsil eder ve aslında senin kendinle tam ve bütün olduğunu e, ve ışıklı bir varoluş olduğunu söylüyor. Çok güzel. Başka düşüncelerini alıyoruz. Ee, senin onu beklediğini düşünüyor. Neden böyle bir <laughs> düşünceye kapıldın ki yani? Evet, o da e, senin onu beklediğini bildiğin için aslında düşüncelerinde e, fevri bir şekilde sana doğru gelmek var. Tamam mı? Bu düşünceleriyle. Başka var mı düşüncesi? Evet. Bunlar artık duygularımız. Şimdi duygularda neler var bakalım. Evet. Duygularında senin bir kupa kraliçesi olduğunu biliyoruz. Öyle görünüyor. Ve e, bununla ilgili sevgi dolu bir başlangıç yapmaya niyet ediyor. Muazzam. Peki. Başka duygularında neler var?
Yes. Ve senin için mücadele devam ediyor onun için. Hadi bakalım. Olası eylemlerde neler var dedim ve senin bir imparatoriçe olduğunu, çok güzel olduğunu, büyülendiğini sana karşı ve senin çok onun için aslında farklı fırsatlar bile barındırdığını söyleyebilirim yani. Ee, sana ulaşmak kolay olmayacak mı acaba? <laughs> Mücadelesi de devam ederken bakalım başka eylemlerinde neler göreceğiz. Evet, ama onun inziva dönemi olması gerekiyor. Ee, peki neden aslında inziva ihtiyacı var? Bu biraz bekleme enerjisi de verir çünkü. Neden, e, neden e, inziva görüyoruz? Evet, çünkü onun e, biraz kafa karışıklığının olduğunu görüyoruz. Bir ikincisi, senin zaten çok değerli olmandan mütevellit kendisiyle ilgili bir denge arayışı var. E, göremiyorsunuz. Şöyle yaklaştıracağım. E, seninle denk bir enerjide olmadığı için aslında kendini bir nadasa bırakıyor. Kendisiyle bir inziva süreci var ve e, muhtemelen gücünü toplayarak e, sağlam bir şekilde gelecek ve başlatan bir şekilde gelecek. Güzel. Mükemmel. Evet arkadaşlar ve e, harika e, bir an. Çok değerli olduğunuzu hatırlatacak bir anla e, donatacak sizi. Yani tılsım onlusu biliyorsunuz değerin en üst seviyesi ve sizi değerli olduğunuzu hatırlatacak, imparatoriçe olduğunuzu hatırlatacak e, ve tüm e, sizin sahip olduklarınızla, eşinizle, çocuğunuzla e, değerli olduğunuzu hatırlatacak e, bir e, donanımla gelecek aslında. Muazzam, çok güzel geldi. Evet, süper. Başka ne söylemek istersin? Evet, bitirmesi gereken ve yeniden başlatması gereken bir yolculuk var ve e, gerçekten kim izliyorsa e, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kupa Kraliçesi geldi, Değnek Kraliçesi geldi, İmparatoriçe geldi, Dünya Kartı geldi. Yani Büyük Arkana'nın büyük büyük hepsi geldi. E, tebrik ediyorum. E, varoluşunuzu kutluyorum diyelim. Muazzam.
Evet, çok güzel. Ee, bu hem denge arayışınızı hem de böyle bir ikilemler yaşadığınızı, karşılıklı olabilir bu ikilemler neyle ilgiliyse. Ee, burası için böyle ufak bir uyarı getirdi. Kendisinde olabilir, sizinle ilgili de olabilir. Ee, kendisinde yaşadığı bir ikilem de olabilir. Ee, ama gerçekten pürüzsüz bir e, müthiş güzel bir açılım bekliyoruz. Bu biraz e, sürebilir. Bu bir şey bitirme, bir ölüm kartı geldiği için söylüyorum. E, sekizli vakitlere kadar bir e, bekleyiş devam edebilir. E, onun ardından belki su gibi akacak diyebilirim. Bakalım. E, Ona seni sorduk dedik. Başka? Bir tane de buradan almak istedim. Evet, iyi ki de almışım. Tılsım üçlüsüyle bir sözleşme, bir hukuk, bir anlaşma gerçekleşecektir aranızda. Ee, üçlü vadelere dikkat edebilirsiniz. Yine sekizli vadelere kadar bir bekleyiş devam edecek. Belki üçlü vadelerde de e, bir sözleşme olacak. Bu sözleşme e, gerçekten resmi bir nikah da olabilir. E, ilişkinizin seviyesini değiştirecek bir hamle de olabilir. Yeni anlaşmanız da olabilir. E, Kim için dinliyorsanız bu arada onunla ilgili e, güzel bir e, başlangıç, güzel bir anlaşma görünüyor burada. E, Bu kadar bence söyleyeceklerimiz. Şifa olsun. Yolunuz bahtınız açık olsun. Burada duyduklarınızdan çok daha güzeli sizinle olsun. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.